Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben Miniş EYLÜL TV'den çikolata. Ben de tüylü. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni yeni minişler aldık. Tabi diyorsunuz ki nereden aldınız? Evet. Sakın gerçek miniş sanmayın, yani yeni minişler sanmayın. Ben bazı minişlerimi böyle paketler yaptım böyle. Kendi malzemeleri dün gece onları kullanacağız. Hazır o zaman gidelim. Evet arkadaşlar duydunuz. Ben ilk önce buna şöyle şunu açacağım. Bunda ben ne olduğunu gördüm. Şöyle <laughs> hemen çıktı, göstereyim. Bakın yılan miniş belge. Evet. Çıkan minişlerimizi koyalım. Şimdi diğer pakete geçelim. Evet, bir de böyle bir paketimiz var. Şöyle hemen onu da açalım makasla. Evet, çıkıyor. Vallahi ben bunun ne minişi olduğunu anladım arkadaşlar. Bunu da... <sighs> Arkadaşlar. Allah'ım açamadım ben. O zaman pembe makastan yardım alacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir türlü açılmadı kafasından. Kafası çok büyük. O yüzden ben kutusundan çıkarmaya çalışacağım. Kafası da çıkmazsa umarım. Heh, tamam arkadaşlar. Diğer minişimiz de bu çıkarırken şey çıktı. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi diğer şeyimize geçelim. Bu da benim kağıttan yaptığım. Şöyle. Bakın burada tilki, kuş, köpek, kedi yani. Yani bunlardan kedi, tilki falan da var. Yani çıkabilecek olanlar şey yapıyor. Ben o yüzden şey alıyorum. Bakın arkadaşlar minişimiz bu iki katta sanırım. Bakayım. Evet, o yüzden ben açmaya hemenden başlıyorum. Evet arkadaşlar. İlk önce şu kağıdı kesmekten başlıyorum. Arkadaşlar altında bir kat daha koymuşum bakın. Bu kağıdı da keseceğim. Arkadaşlar bu arada ses gelirse çok özür dilerim. Bu arada herkese Ramazan iyi bayram. Yani Ramazanlarınız iyi geçsin. Arkadaşlar bakın. Bak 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 ne çıktı arkadaşlar, ne çıktı. Merhaba.
Şimdi diğer pakete geçelim. Böyle bir paket var. Böyle bir paket almışım. Ben bunu ellerimden açarım. Sanırım düşen çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Bunun adı düşen. Hoppa. Benim dengede durmam çok zordur. Benim dengede durmam çok zordur. Aa, merhaba arkadaşlar. Kim ne için teşekkür edecek? Abone olduğunuz için teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu paket de açtık. Şimdi başka paket var mı diye bakıyorum. Herhalde var. Evet, buldum. Oo, bir tane de büyük paket buldum arkadaşlar. Evet. Bir de bu paket yapmışım. Ben bunu böyle paketlemişim. Aa, bu tilki mi ne? Bilemedim. Şöyle bakın arkadaşlar. Bazı videolarda bunları tanıyabilirsiniz. Aa, evet arkadaşlar, bakın tilki çıktı. Merhaba arkadaşlar, benim adım Yıldız. Tabii size çok uyumlu gelmez ama benim adım Yıldız. Arkadaşlar abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. İnşallah TV. Bak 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 bak. Ben de abone oldum. Ben de abone oldum. Bakın abone oluyorum. Ben hangisine baksam? Sonra mı abone ol? Şimdi mi abone ol? Daha sonra mı? Şimdi abone ol diyorum. Abone oldum hadi. Neyse. <laughs> Ama arkadaşlar öyle kuşlar şey olmuyor. Ben şimdi başka bir kutuya geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir de bu kutu, böyle bir kutu var. Bakın. Böyle bir kutu var. O yüzden ben hemen bunu makasla açmak istiyorum. Bunda iki tane miniş olur diye biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sakın böyle paketler bulmaya kalkmayın. Trendyol'dan gibi. Hani var. Şöyle altında da bantlar varmış. Şöyle makasla kesiyorum. Şu bantları. Hoppa. Tabii daha yeni arkadaşlar çıktılar. Kanka! Nerede kaldın kanka? Ah! Geldim kanka. Arkadaşlar bu arada ben bunları ikiz yaptım. Bakın. Bana çok benziyorlar. Merhaba, merhaba. Hadi. Evet, başka paket var mı? Hemen bakıyorum. Bakıyorum. Allah, iki tane daha paket buldum arkadaşlar ben. Poşetten bakın. Aa, arkadaşlar bakın şurada bir şey gözüktü, küçük bir delik. Ben o delikten açmayacağım.
Allah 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 arkadaşlar ben bunun ne olduğunu anladım. Eğer bazı videolarda çektiysem kabuklu bu. Evet kabuklu. Arkadaşlar çok bildi. Bütün videolarımı izleyin. Onlardan birinde kabuklu olduğunu hatırlıyorum. Umarım yanlış yapmamışımdır. O yüzden ben alt kattan çıkarıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yineden abone olduğunuz için çok teşekkürler. Arkadaşlar Atabot. Arkadaşlar buradan ben listeyi çıkarmışım. Kaplumbağa yılan. Yani bu birinden çıkmış ama biz çıkan. Aa bakın böyle bir şey, böyle bir kutu çıktı. Arkadaşlar ben bunun kim olduğunu anladım. Yusun. Tabi siz bazı videolarında görmemiş olabilirsiniz ama bu Yusun. Belli belli belli. Görünüşünden belli oldu arkadaşlar. Bakın. Bakın bakın bizim uzun kuyruk. Merhaba arkadaşlar. Benim sesim kesildi. Eğer bir gün boyunca denizde kalmazsam belki düzelir. O yüzden <laughs> düzeldi bile. Evet. Bakalım. Diğer paketi açmamışız. Açmış yani. Aa, dur, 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 dur. Ben siz kayıta mı başladım? Ah, ah, ah. Bakın şurada alamet. Dur, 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 dur. Ben siz başlayamazsınız. Ben siz başlayamazsınız. Ben siz yayın yapamazsınız. Çok küstüm size. Çok küstüm. Ben size küstüm. Eğer bir yayında ben siz yaparsanız sizi çok küserim. Ve sizinle de konuşmam. Daha sizinle değil arkadaşlar. Şu iki delikanlıyla. Hı? Bizimle mi bahsediyorsun? Yoksa bizden mi? Ay bizden mi bahsediyorsun? Hayır hayır. Şunlardan bak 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 bunlardan çektim getirdim. Arkadaşlar bu arada ben bir sürü miniş kanallarına bakıyorum böyle. Eğer size bazı videolarda kanalınızın adlarını bir şey yaparsanız mesela Ceren, LPS, Papatya gibi. Arkadaşlar o zaman ben kayıt yaptığımız minişleri gösterelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi biz miniş ailesini sıralayalım. Hatta hemen sıralamaya başlayalım. Bunlar ilk sıraya gelsin. Şöyle siz de şu sarılara gelin.
Şöyle. Arkadaşlar sakın böyle şeyler yaptığınızda çöpe atmayın. Belki bir tane daha yapmak istersiniz böyle videolar. O yüzden ben çöpe atmayı düşünmüyorum. Ama annem çöpe atabilir. Bu arada yeniden ses geliyorsa çok özür dilerim. Annem uyuyakaldı. Biliyorsunuz ki bu Ramazan herkes oruç oluyor. Yani hasta çok su içenler olmuyor. Çok acıkanlar da oluyor. Onlar da oruç olmuyor. Şöyle şunu yatıralım. Evet. Biz de böyle geçelim. Evet arkadaşlar, miniş halimiz bu kadar büyük. Şey nerede bu arada? Şey olan. Ben de şöyle arkaya bakayım. Evet, bu kadar büyük bir miniş halimiz var. Arkadaşlar bazı videolarda hiçbir şey yapamıyorum böyle. Mahsur kalıyorum. O yüzden ben yeni minişler de alabilirim. O zaman bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay. İstiklal Marşı videomuzu izlediniz mi arkadaşlar? Evet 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 evet. İzlediyseniz yani 10 Kasım gelmedi ama Atatürk'ün öldüğü günü ben yeniden size bir yaşatmak istedim. Ağlayanlar da olmuş olabilir arkadaşlar. O zaman hepinize bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar, bay bay.